Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size sanallaştırmadan bahsedeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle, e, şimdi mobilinizde yani telefonunuzda bir oyun oynuyorsunuz. İşte bunu bilgisayarda oynamak istiyorsunuz. Nasıl oynarsınız onu göstereceğim. Örneğin arkadaşlar işte P U B G, işte ne bileyim silahlı oyunlar olur. Farklı oyunlar olur. Mesela bunu bilgisayarda oynamak istiyorsunuz. Ya da en kötüsü arkadaşlar, e, telefonunuz yok. Android telefonunuz. Ama Android'deki oyunları bilgisayarda oynamak istiyorsunuz. Ee, nasıl oynayabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar ee, bir program önereceğim size. Bu program işinizi görüyor. BlueStacks diye bir program bu. Bunun kendi sitesi var. Ee, buraya tıklayan arkadaşlar buradan indir yapıp BlueStacks beşi e, indirebilirsiniz. Ya da istiyorsanız BlueStacks onla indirebilirsiniz arkadaşlar. BlueStacks onda ee, şöyle arkadaşlar, BlueStacks onun içinde oyunlar yüklü geliyor. Ee, indirme yapmıyorsunuz. Direkt oynuyorsunuz. Ee, ama sadece oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani uygulama falan kullanamazsınız. Hani Android uygulamalarını. Sadece oyunlarını kullanabilirsiniz. Ama BlueStacks beşte yani şu kısımda bunlar da hem uygulama hem oyun indirebilirsiniz. Ee, tercih size kalmış ama tabii BlueStacks'ta e, yani şunu da indirmeniz gerekiyor tabii uygulamaları ve oyunları oynayabilmeniz için. Bunu indirmenize gerek yok ama sadece oyunlar oynayabilirsiniz. Ben şimdi size ikisini, ikisini de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben hem size göstermek amacıyla BlueStacks beşi hem de BlueStacks X yani onu e, yükledim. İlk önce beşi göstereyim size. Arkadaşlar kurulumu kolay. E, göstermeme gerek yok. Çünkü programı indiriyorsunuz, açıyorsunuz, ileri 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 son, bu kadar. Başka bir şey yok yani. Bunu hiç bilmeseniz bile yaparsınız yani. Şimdi kurdunuz. Kurduğunuz zaman arkadaşlar şöyle bir ekran açılıyor. Buradan e, Play Store'a e, girebilirsiniz. Size kalmış yani. Şunu iptal yapalım. Evet. Şimdi Play Store'a gir, ilk girdiğiniz zaman e, sizden bir Google hesabı istiyor. E, bu Google hesabınız varsa e, ayrıyetten e, bunu burada kullanabilirsiniz. Size kalmış yani. Ben tabii şu an kendi Google hesabımı kullanarak açtım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz aynı telefon gibi. Yani bakın burada bir sürü uygulamalara giriyorum. İşte Instagram, Trendyol, işte işte oyunlara giriyorum. Mesela bakın burada oyunlarda aynı Play Store gibi. Yani telefonunuzdaki mobil e, Play Store gibi aynı indirip e, oynayabiliyorsunuz arkadaşlar.
İşte buradan at-, atıyorum P U B G oynayacaksınız. Buraya P U B G yazarsınız. P U B G Mobile. Buradan yükle yapıp, e, indirebiliyorsunuz. Tabii arkadaşlar şunu söylememde, e, fayda var. Şimdi örnek olarak şimdi P U B G indirdiğiniz zaman P U B G'nin içinde arkadaşlar, e, bilgisayardan oynayabileceğiniz, e, kontroller mevcut. Yani zaten bunu P U B G otomatikman algılıyor. İşte sen bilgisayardan oynuyorsun vesaire diyor. Şimdi bu her oyunda yok. Mesela ben size şöyle bir oyun göstereyim. Mesela Sniper, sanırım Sniper'da. Tabii oyunun ismini bulabilirsem. Ha şu. Arkadaşlar şu oyun ee, Sniper oyunu. Güzel bir hikayesi var. Oynamanızı tavsiye ederim. Hani reklamını yapmıyorum da. Yani sadece ben kendim oynadım yani. Yoksa para falan da kazanmıyorum bundan zaten. <laughs> Görürsünüz yani abonem hiç yok. Kim bana niye reklam verirse artık yani. Belki ileride olur inşallah yani. Neyse konumuza geri dönersek arkadaşlar, bu güzel bir sniper hikaye oyunu. Bunda ee, ya bunu yüklerseniz bunu oynayamıyorsunuz. Çünkü şey, e, bilgisayarda oynayabilecek şekilde yapmamışlar arkadaşlar. Yani bu işte nişan alıp ateş edeceksiniz, ateş ede- edemiyorsunuz. İşte mouse'u tıklıyorsunuz, ateş etmiyor. İşte ne bileyim dürbünü açmıyor falan. Böyle yani bunu bilgisayarda oynayamazsınız. Onu söyleyeyim ben size. Yani e, mobil oyunlarının bilgisayar destekli de olması gerekiyor ko- e, kontrol olarak. E, yani yoksa da oynayamazsınız arkadaşlar. İşte bunu nasıl anlarsınız? Bunu biraz deneme yanılma yöntemiyle artık anlayabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Yani mesela ben size e, göstermelik bir oyun mesela Subway Surfers. Mesela bunu yükleyelim. En azından size bir göstermiş olurum. Evet. Tabi bunu şimdi indirmesi biraz uzun mu sürecek? Ben de en iyisi kabloluya geçeyim bari bu arada. Daha hızlı indirsin. Çünkü benim bulunduğum yerde pek Wi-Fi iyi çekmiyor da. Evet, internetin yavaş olacağı tuttu. Tabii ben şu şunu bağlantı kes yapalım. Daha ufak bir oyun. Neyse arkadaşlar bunu denemesi siz yaparsınız. Ben şimdi bu uzun sürecek çünkü. Bunu aynı yani mobil oyun gibi düşünebilirsiniz. Aynı telefonu nasıl oynuyorsanız açılıyorsa onda da bunu da aynı şekilde açılıyor yani. Şimdi bundan çıkıyorum. Bunu kapat deyip kapat yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar BlueStacks X var. Yani bu yeni bir e, sürüm. BlueStacks beşin yan sürümü diyebiliriz.
Şimdi bunu size göstereyim ben. Arkadaşlar bu yeni çıktı. Normalde e, ben bunu daha önce oyun şey yaptığım zaman çıkmıyordu yani. Şimdi bunda arkadaşlar belirli bir oyunlar e, yüklü zaten. Bakın burada görüyorsunuz. İşte League of Legends oynuyorsanız, Age of Kings vesaire işte. E, başka oyunlar var mı? Yana doğru gidiyor mu? Heh, şöyle. Şimdi arkadaşlar burada oyunların hiçbirini oynam e, yüklemenize gerek yok. Direkt tıkladığınız zaman e, oyunlar açılıyor. Oynayabilirsiniz. Ama tabii belli oyunlar. Şimdi e, farklı bir oyun yükleyeceksiniz ki mesela ben buraya Subway Surfers yazsam, Subway Surfers, aynen. Mesela ben bunu oyna dersem, evet, bunu tabii ki de indiriyor yani. Neyse bunu çıkalım. Bunu indiriyor arkadaşlar ama bu gördüğünüz e, şu anki oyunları direkt oynayabiliyorsunuz. Hatta ben bir tane deneyeyim mesela, şunu direkt oynuyor mu? Açıyorum yani. Evet, aynen direkt açıyor, doğru. Bunu kapat yapalım. Arkadaşlar bu aslında e, sanallaştırma. Yani bilgisayar içinde mobil açıyor. E, telefon açıyor yani. Yani burada şöyle yapabilirsiniz. Yani bu BlueStacks'ı WhatsApp olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben <laughs> mesela benim bir ara telefonum yoktu, Android telefonu. Ben işte buradan WhatsApp'ı vesaire kullanabiliyordum yani. Ya araştırın bakın arkadaşlar, nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde e, kullanabilirsiniz. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.